Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever'in uzay yolculuğu tamamlandı. Amerikan uzay şirketi Virgin Galactic'e ait V S S Unity adlı yörünge altı araç yolculuğunu tamamlayarak limana döndü. Tuva Cihangir Atasever araçtan iner inmez Türk ve Azerbaycan bayraklarını açtı.
Türkiye yeni bir uzay misyonuna imza attı. İkinci astronot Tuva Cihangir Atasever yörünge altı yolculuğunu tamamlayarak tarih yazdı. Tuva Cihangir Atasever ve içinde yer aldığı ekibin yolculuğu Türkiye saatiyle on yedi otuzda başladı. bir saat on dakika sürdü. Amerikan uzay şirketi Virgin Galactic'e ait araçta Atasever, mikro yerçekimi ortamında yedi bilimsel deney gerçekleştirdi. Atasever araçtan iner inmez Türk ve Azerbaycan bayraklarını açarak basına poz verdi. Ardından ailesi ve sevenleriyle kucaklaştı. Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever inişin ardından yaptığı açıklamasında ilk uzay yolculuğunu gerçekleştirenler kadar heyecanlı olduğunu belirtti. Türkiye'ye teşekkür etti. Ardından kıyafetinde toplanan verileri teslim etmek üzere pistten ayrıldı.
Okay, Andy.